Sen onu önünü açar Allah. Konuyla alakası yok ama iki üç ayet dedi. Leyl suresini hatırlayın. Ve emmâmen ata, kim verirse diyor. Vettaka, muttaki olursa. Ve saddaka bil husna, la ilahe illallah kitabı tasdik ederse fesenüyessiruhu lil yusra diyor Allah. Ona kolay olan şeyleri kolaylaştırırız diyor. Namaz kolaylaşır, infak kolaylaşır, hicret kolaylaşır, din iman öğrenmek kolaylaşır, canını vermek kolaylaşır, parayı vermek kolay. Kim kolaylaştırıyor? Niye kolaylaştırıyor? Senin sebebin. Sen bir yola giriyorsun, Allah o yolda ne yapıyor? Senin önünü kolaylaştırıveriyor. Ama ve emmâmen bakile, kim de cimrilik yaparsa, vestana, kendisini ben yeterim filan derse ve kezzebe bil husna, en güzeli yalanlarsa, fesenüyessiruhu lil usra, zor olanı ona kolaylaştırır. Yalan söylemek kolaylaşır, gıybet etmek kolaylaşır, cimrilik yapmak kolaylaşır, ahlaksızlık kolaylaşır, hırsızlık kolaylaşır, değil mi? İftira atmak kolaylaşır. Hiç yüzü kızarmadan yapar. Kim kolaylaştırdı? Allah. Niye? Suçlu kim? Kişinin kendi. Sen bir yola giriyorsun, o girdiğin yol sebebiyle Allah ne yapıyor onu sana? Kolaylaştırıyor. Hangi yöne girersen onu kolaylaştırır Allah. Önünü açar Allah. Cimrilik yapıyorsun mesela. Suçlu kim? Sensin. Allah senden dolayı o cimriliği sana ne yapıyor? Kolaylaştırıveriyor. Oturuyorsun bir yerde yemek yiyorsun, cebin elini atamıyorsun. Oturuyorsun bir yerde çay içiyorsun, elini cebe atamıyorsun. Araban var, pikniğe gidiyorsun, gezmeye gidiyorsun, tozmaya gidiyorsun. Allah yolunda araban bir metre gitmemiş. Araban her yere gidiyor, Allah yolunda bir metre gitmemiş. Nasip etmiyor Allah. Allah niye nasip etmiyor? Çünkü sen bozuksun. Çünkü sen bozuksun. Düzgün birisi olsan Allah nasip eder. Allah nas nasibi de yanlış. Her şey yanlış, yalan, her şeyimiz tersse nasibi de yanlış anlıyoruz. Nasip denilen şey böyle bir şeydir. Nasip değilmiş diyor. Ne demek o? Nasip değilmiş diyerek güzel şeylere yapamıyor ya, nasip değilmiş. Nasip değilmiş diyerek suçu kime atıyor? Allah atıyor. Ne alakası var? Senden kaynaklanıyor. Senden kaynaklanıyor. Niye nasip olmuyor? Allah onu niye nasip etmiyor? Suçlu kim? Sorumlu kim? Değil mi? Ebu Leheb Müslüman olmadı. Nasip değil. <laughs> Ne alakası var ya? Niye Müslüman olmadı? Selman-ı Farisi Müslüman oldu. Niye Müslüman oldu? Nasip. Onunki nasip değil, onunki nasip. Niye? Nasıl oluyor o? Değil mi? Tabii ya. Ona niye Müslüman olmak nasip oluyor da buna niye olmuyor? Vallahu alemu bil muhtedin diyor değil mi? yirmi sekizinci sure Kasas suresinin elli altıncı ayetinin son cümlesi. Allah kime hidayet edeceğini en iyi o bilir o. Ve ona nasip eder işte.
Değil mi? Layık olana nasip eder Allah. Dini bozmuşlar. Her şey allak bullak olmuş. Böyle bir din geliştirmişler. Değil mi? Hakim bin Hizam gelmiş Peygamber Aleyhisselam, ya Resulallah diyor, ben müşrikken diyor, şu kadar kız çocuğunun gömülmesine engel oldum. Şu kadar şunu yaptım, bu kadar bunu yaptım. Bundan bana bir sevap var mı diyor. Sen o yaptıkların sebebiyle Müslüman oldun diyor. Öyle Müslümanlık mal değil. Babadan anadan filan gelmez, geçmez. Bir adamın anası babası kafir diye o kafir olmaz. Bir kimsenin anası babası Müslüman diye Müslüman filan olmaz. Elhamdülillah diyor, Müslüman ananın babanın çocuğuyuz diyor. Ne alakası var ya? Öyle şey olur mu ya? Değil mi? Müslüman babanın çocuğuydu Nuh'un oğlu. Müslüman peygamberin babasıydı İbrahim'in babası. Değil mi? Firavun'un karısı da Firavun ne kadar uğraştıysa Müslüman olmasına engel olamadı. Öbürü de Nuh ve Lut Aleyhisselam ne kadar uğraştıysa hanımları Müslüman olmadı. Oğluna son ana kadar uğraştı ya. Değil mi? Gemiye bindi. Ya bu ne yerken mana dedi. Ya gel ya dedi bak son dakikaya kadar. Olmaz dedi, ben kaçarım dedi. Param var, pulum var. Şimdi insanların o dağa kaçarım dedi ya. Şimdi insanların dağı farklı. Kiminin fabrikası var, kiminin makamı var, kiminin çevresi var, kiminin parası var. Değil mi? İnsanların vahiyden kaçacağı yerler çok farklı. Şimdi kaçar, kurtulurum dedi değil mi?